Saygılarımla ee, hoş geldiniz. Evet. Değerli müteahhitler sizler de hoş geldiniz. Gelin ve damadın heyecanında yaşıyorum. Bu nikahım benim. Ayrılısıyla. Biz de beyanınızı bildirdiniz evlenmek için. Herhangi bir mani yok evlenmemizde. Bunu şahitlerim ve evlilerim zorunda bir kere daha Söyleyecek Şahitlerim ve bizler huzurunda Kameraya kapatabilir miyiz? Neden? Ya bir şey yapalım. Evet. Abi, şey yapalım. Ben de heyecanlandım. Hiçbir <laughs> Allah <laughs> Bir şey yapmam için sıkıntı yok. İçimizde hani dururuz, Yoksa mekan kaçırır. Video çekilsin sen. Tamam, olabilir. Sıkıntı yok. Biraz böyle bir konuşalım. Ne yapalım? <gülüyor> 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 <belalanmasın başkan>. evet. <laughs> Vallahi, işte sosyal mesafelerken... Vallahi işte bu ne? olacak. Evet. sana alın. Her Ne diyor? Vallahi <laughs> evet. ben de e, yasaları vermiş olduğu yetkiyi dayanarak evet. sizi karı ilan ediyorum. Bravo! Bravo.